Bizim usulümüzde arkadaşlarla çok defa bölüştük ve arkadaşlara tembih ettik. Herkes değişik ünitelerde de bunu yine böyle bölüştürmek suretiyle İştirak-i amali uhreviye mülahazası Üstad'ın ortaya koyduğu bir şeydir. Böyle uhrevi amellerde nuraniyet sırrıyla arkadaşlar bölüşür bazı şeyleri yaparlarsa bir tamamen herkesin defter hasenatına kaydolur, eksiksiz, arızasız. Bu açıdan mesela Evrad-ı Kutsiye de okunmalı, her gün Cevşen de okunmalı, Delail-i Nur da okunmalı, okumalıyız, Sekine okunmalı, Tahmidiye okunmalı. Müteferrik dualar var, onlar da okunmalı. Fakat bunların hepsini okumaya kalkarsanız, yani bir duyarak Cevşen'i okuduğunuzda zannediyorum bir 50 dakika ister. Duyarak, ama hızlı bile okusanız 25 dakika ister en azından yani. Çok iyi okuyorsanız o da hiçbir şey anlamazsınız ondan. Bir 15-20 dakikada Evrad-ı Kutsiye ister. Hesap ederseniz bunlar bir 2-3 saat sürer. Bunu bütününü okumak 2-3 saat. 2-3 saat de böyle bir şeye ayırıp vermek epey zor olur. Ben aslında arkadaşlar diyorum ki en azından her bir arkadaşın namazların evradı dışında bir saatlik bir evradı ezkarları olmalı mutlaka. Bunun yarısı Kur'an olabilir, yarısı başka şey olabilir, olmalı diyorum. Onca zaman veremez arkadaşlarımız, ona 2-3 saat ona veremezler. Bir saat bir şeyin içine de belli evrad-ı ezkar, ibadet, taat, hususi, nafile türünden sığabilir ki Allah'a tam dost olmanın yolu nafilelere bağlılıktan bu türlü şeyler, mecbur olmayan sorumluluklardan geçer yani. Farzlarını yapanlar belli ölçüde Allah'a yakın olurlar da fakat o mevzuda son adımı attıran insanın kendisine vacip olmadığı halde hususi olarak yaptığı şeylerdir. Bunu kutsi bir hadis sarih olarak ifade ediyor. Nafileden geçmeyen şey fazla böyle hususi yani. Burada bizim mesleğimiz açısından evrad-ı eskar, evrad-ı kutsiyeden geçmeyen, cevşenden geçmeyen bir insan Allah dostluğuna ulaşamaz.